Osmanlı'da padişah olmak kolay değildi. Tahta çıkan kişi kendi ailesiyle bile ölümüne mücadele etmek zorundaydı. İşte Osmanlı tarihindeki en büyük taht kavgaları. Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı'nın devamlılığını sağlamak için kardeş katli yasasını yürürlüğe koydu. Buna göre yeni padişah olan kişi kardeşlerini öldürerek iç savaşları önleyebilirdi. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa, taht için büyük bir tehdit olarak görüldü ve padişahın emriyle idam edildi. Tarihçilerin büyük bir kısmı bu olayın Osmanlı'yı büyük bir krizden geçirdiğini söylüyor. Üçüncü Mehmet ve on dokuz kardeşinin ölümü. Tahta çıktığında tam on dokuz kardeşini boğdurarak Osmanlı tarihindeki en büyük kardeş katliamını gerçekleştirdi. Bu olay Osmanlı Hanedanı içindeki en kanlı taht mücadelesi olarak tarihe geçti. Kafes sistemi, Osmanlı şehzadelerinin hapis hayatı. Birinci Ahmet, kardeş katlini kaldırdı ama yerine kafes sistemini getirdi. Sizce Osmanlı'daki kardeş katli ve kafes sistemi adil miydi? Hangi yöntem daha iyi olabilirdi?